Ürünümüzü kutusundan çıkardık. Kutumuz bu şekilde. Karaca'nın Hatır Köz kahve makinesi özellikleri görüyorsunuz. Rengimiz Shiny Black olarak geçiyor. Firmaya küçük ama güzel hediyeler için teşekkürler.
beş yüz otuz beş watt gücünde. Kendine ait ölçü kaşığıyla geliyor.
Makinamızın burasındaki muhafazaları çıkarıyoruz. Burada özel boyama tekniğinden bahsediyor. Burada da ölçülerinden ve pişirme tavsiyelerinden bahsediyor. Burada közde Türk kahvesi, normal Türk kahvesi modumuz. Otomatik kapanmamız var. beş fincan kapasitemiz. Burada da L E D haznemiz. Sensörümüz. Altta da kaydırmaz ayaklarımız var.
Her fincan için ölçü kaşığıyla tam dolu olacak şekilde birer kaşık kahvemizi attık. Toplamda üç fincanlık kahve var burada. Doldurup fincan fincan atıyorsunuz ölçünüze göre. Güzelce karıştırdık.
İşler de benim için geliyor.
Evet, makinemize koyduk. Burada iki seçim yapabiliyorsunuz.
Gördüm geçen gün biri paylaşmış.
Közü seçtik. Şu an başladı.
Farklı farklı giymiş herhalde. Benim işte kısa. Salak annem bizim hikaye yapmış.
Şu an bitmek üzere. Sona doğru yaklaşırken duruyor. Sonra kısa bir başlatıp tekrar devam ettiriyor. Bitince de bu şekilde uyarı verip kapanıyor. Üstünde ledimiz hala yanmaya devam ediyor. Çıkaralım. Köpüğü görüyorsunuz. Biz çok memnunuz. Yukarıdaki sensörü aralıklarla temizleyin. Burası pislendiği zaman sağlıklı çalışmaz. Ayrıca şu alt kısmına su kaçırmamaya çalışın ve ölçüleri kaşığına göre ayarlayın. Başka kaşıkla yaptığınız zaman yeterli performansı alamazsınız. Köpük oranı gayet yeterli. Bunu Türk kahvesi modunda yaptığınız zaman biraz daha fazla oluyor köpüğü. Merak edenler, almak isteyenler için. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.